Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı gerçekten bütün kalbimle istiyorum. Videomuza başlamadan önce bugün muhabbet kuşlarımıza ne yer, ne verebiliriz? Muhabbet kuşlarımıza asla ve asla vermememiz gereken bazı maddeler var, bazı mineraller var. Evet arkadaşlar, bugün muhabbet kuşlarına ne verebiliriz, ne yer ve muhabbet kuşlarımıza ne veremeyiz, hangi yiyecekleri, hangilerini vermemiz sakıncalı. Yani onlar hakkında bahsetmek istiyorum. Bu konuya niye değinmek istiyorum? Çünkü yakın bir zamanda arkadaşımız muhabbet kuşlarına mamasına tuz vermiş, tuz katmış. Yani bu tarz şeyler asla verilmemesi gereken şeylerdir. Yani kısaca bunlar hakkında bahsetmek istiyorum. Normalde bugün muhabbet kuşu üretimine başlama hikayem vardı. Hikayeden bahsedecektik ama bu konu aklıma geldi. Arkadaşım da söylediği için resimleri falan da var hatta. Ölen muhabbet kuşlarının resimleri de var. Yani maalesef 5 tane yavru muhabbet kuşu ölmüş. Onun resimlerini bana attı. Yani kendisine söyledim. Yani asla vermemen gereken şeyler tuz ve şeker. Yani bu iki gıdayı asla vermemen gerek diye söyledim kendisine. O da bilmediğini söyledi. Yani bu sene başladı üretime. Gerekli açıklamayı yaptık, tavsiyelerimizi yaptık. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Videomuzun başlığı bu arkadaşlar. Şimdi muhabbet kuşlarımıza hangi yiyecekleri, hangi içecekleri vermememiz gerek? Bu konu hakkında biraz bahsedelim. Yani muhabbet kuşumuz bu sebze ve meyveleri yememeli. Kuşumuzun yememesi gereken besinlerin içerisinde avokado vardır. Avokado için oldukça zararlı bir besindir. Kuşların yememesi gereken diğer besin ise domatestir. Yani domatesi de vermememiz lazım, yememesi lazım. Yani muhabbet kuşunun küçük bir parça domates yemesi onu öldürmeyecektir. Fakat bu domatesi bir bütün halinde ve yapraklarıyla birlikte yediği takdirde zehirlenip ölmesine neden olabilir. Yani diğer vermememiz gereken, yani muhabbet kuşunun yememesi gereken kuşkonmaz var, patlıcan var, soğan, zeytin, maydanoz, mantar, ıspanak da kuşunuzun uzak durması gereken besinler içerisinde yer almaktadır.
Hangi kabuklu yemiş ve çekirdeklerden kuşumuzu uzak tutmalıyız? Kuşunuzu elma ve armut çekirdeklerinden uzak tutmalısınız. Bu durum kayısı, kiraz, şeftali ve erik için de geçerlidir. Üstelik ham fıstık da kuşunuzun yememesi gereken bir diğer yemiştir. Kuru baklagillerden kuşunuz için tehlikeli olan ise fasulyedir. Kuru fasulyenin içinde hemaglutinin denen madde bulunur. Bu madde kuşlar için oldukça tehlikelidir. Fasulyeyi pişirdiğimizde hemaglutinin sindirilir hale gelir ve kuşlar için tehlike artar. Pişirildiyse de bu maddenin sindirimi mümkün hale gelmemeniz gereken sıvılar. Yani muhabbet kuşuna asla vermememiz gereken, yani vermememiz gereken bazı sıvılar var. Sıvı içecekler var. Kuşunuza asla alkol vermeyin demiş. Zaten böyle bir şey verenler varsa yani o kişi, yani bilmiyorum muhabbet kuşuna nasıl bakıyordur. Alkol vermememiz gerek. Bir tadına baksın demeyin demiş. Özellikle kaçınmamız gereken başka bir sıvılar arasında çay veya kahve gibi kafein içeren içeceklerde bulunur. Gazlı içecekler ve inek sütü de denetmememiz gereken sıvılardır. Gazlı içecekler ve inek sütü de vermememiz gereken sıvılar arasında arkadaşlar. Muhabbet kuşlarımıza alkol, süt tarzı sıvıları vermiyoruz. Gazlı içecekler de vermiyoruz arkadaşlar. Kuşlarımızı korumamız gereken besinler var. Pek çok hayvanda olduğu gibi kuşlar için de çikolata koca bir yasaktır. Çok tuzlu, şekerli ve yağlı mamalar da sağlıklı bir seçim olmayacaktır. Ayrıca kuşunuzu evdeki süs bitkilerinden de uzak tutmalısınız. Evde sigara içiliyorsa onu kesinlikle sigara izmaritlerini kemirmekten koruyunuz. Muhabbet kuşları hangi sebze meyveleri yiyebilir? Evet arkadaşlar, muhabbet kuşlarına hangi sebze ve meyveleri verebiliriz? Havuç. Kuşunuzun havucu sıkça yiyebilir. Rahat yemesi açısından dilimlemeniz daha iyi olacak demiş. Ben havucu rendeliyorum arkadaşlar. Rendeleyip mamaya katıyorum. Mamaya o şekilde veriyoruz. Havuç bildiğiniz gibi kızıştırma özelliği de var havuçta. Marul. Kuşunuza nadir de olsa marul yedirebilirsiniz. Marulun yedirme sıklığı artar ise kuşunuz ishal olabilir. Yani marulu fazla verdiğiniz takdirde muhabbet kuşunu ishalle karşı karşıya bırakabilirsiniz. Brokoli ve karnabahar yaprağı. Kuşunuzun brokoli ve karnabahar yaprağı yemesinde hiçbir sıkıntı yoktur. Sıkça tüketebileceği besinler arasındadır. Evet. Burada bir besleme olayı var arkadaşlar. Anne kuşumuz yavrularını besliyordu. Şöyle bir açalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, brokoli ve karnabahar hakkında konuştuk. Brokoliyi verdiğimiz zaman muhabbet kuşlarına öncelikle haşlıyoruz arkadaşlar. Haşlayıp o şekilde veriyoruz. Çiğ verdiğimiz takdirde muhabbet kuşuna ishal yapar arkadaşlar. Ispanak kuşunuzun yememesi gereken besinler arasındadır. Fazlası kemik gelişimine neden olabilir. Bu sebeple hiç vermemeniz daha iyi olacaktır demiş. Elma, erik, şeftali, kayısı ve kiraz. Kuşlar bu gıdaları yiyebilirler. Yukarıda belirttiğimiz gibi bunların çekirdekleri zehirlidir. Kuşlar bu meyveleri yiyecekse dilimleyip çekirdek kısımlarını çıkararak verilmelidir. Patates. Kuşlara haşlanmış patates yedirebiliriz. Haşlanmış patatesin ishalı da kestiği biliniyor arkadaşlar, söyleniyor. Bir diğer olay ise pirinç suyu arkadaşlar. Pirinci kaynatıp suyunu da muhabbet kuşlarına verdiğiniz takdirde doğal yöntemlerle muhabbet kuşunun ishalını kestiği söyleniyor. Ben hiç denemedim. Yani patates olayını, pirinç olayını hiç denemedim ama yani bunlara duymuştum ben. Muhabbet kuşumuz için zararlı yiyecek ve içecekler. Tuz ve tuz içeren tüm yiyecekler sodyum zehirlenmesine yol açabilir. Kuşun aşırı miktarda su içmesine ve idrar yapmasına, depresyona, kalp ve böbrek tahribatına, sinirsel hiperaktiviteye, titreme nöbetlerine ve sonunda beyin kanaması ve ölüme sebep olabilir. Vücut ağırlığı 50 gram olan bir muhabbet kuşuna bir patates çipsinin çeyrek kadarını yedirmek, insanın bir oturuşta 350 tane yemesine eşittir. Yani muhabbet kuşuna bir tane yarım cips vermeniz insanın bir oturuşta 350 tane cips yemesine eşitmiş arkadaşlar. Yani az bir şey versek, yani yarım da versek bir şey olmaz gibi bakmayın, o gözle bakmayın. Yani bazı gıdaları, bazı maddeleri az bir şey de verseniz muhabbet kuşunu gerçekten çok etkiliyor. Yani arkadaşımızın başına gelen olay, yani mamanın içerisine tuz katıyor. Yani tuz katıp veriyor. Yani tuz verilmez arkadaşlar. Şeker verilmez. Yani bebe bisküvisi bile verilmez. Yani az miktarda verenler de var. Hatta ilk başlarda ben de veriyordum. Bebe bisküvisini katıyorduk. Onları terk ettik. Galeta unu vardı. Galeta unun içerisinde de tuz oranı var. Tuz olduğu için o da verilmiyor. Yani laktozlu süt ürünleri de verilmiyor arkadaşlar. Onları açıklamasını yapalım. Şeker ve şekerli besinler verilmez. Çikolata, kakao gibi yiyecekler verilmez. Limon ve greyfurt asit oranı yüksek olması nedeniyle risklidir. Sarımsak ve soğan al yuvarların tahribatına ve sindirim sistemi sorunlarına yol açar demiş. Mayalı yiyecekler ve mantar çok ciddi sindirim sorunlarına sebep olur. Avokado yine vermememiz gereken Meyve arasında. Süt, laktoz içeren gıdalar muhabbet kuşları için toksik etkisi yapabilir. İshale neden olabilir. Yaş hurma vermememiz gereken bir yiyecek. Alkol, yer fıstığı, sodalı ve karbonatlı abur cubur yiyecekler vesaire vesaire. Arkadaşlar bugün muhabbet kuşlarının yiyeceği şeyler ve yememesi gereken şeyler hakkında bahsettik. Yani arkadaşlar internette makale buldum. Yani biraz oradan yararlandık. Biraz da deneyimlerimiz sonucu elde ettiğimiz bilgiler paylaştık sizlere. Yani kısacası internette araştırma yapıp bazı yerlerde internetten yardım aldım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, çekmek istediğim konu hakkında video varsa, yani abi şu konu hakkında video çeker misin diye veyahut da aklınıza takılan bir soru olduğunda yorumlar kısmına yazın. Evet arkadaşlar, görüşleriniz nedir, istekleriniz nedir? Yani bunları tek tek yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Evet, muhabbet kuşumuzun bir tanesi yeme düştü. Bakın arkadaşlar, kuşumuz yeme düştü. Diğer yavrular da burada. Maşallah. Bunların az bir süresi kaldı. Belki bir haftaya kadar yeme düşerler. Şöyle bir de görsel yakaladık. Resmini çektik. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenerek, kanalımıza abone olarak, bildirim zilini açarak da bize ufak da olsa destekte bulunabilirsiniz. Yani arkadaşlar videolarımızı, içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirsiniz. Şayet beğenmiyorsanız da canınız sağ olsun. Yani yine teşekkür ediyorum. Yine Allah razı olsun. Destek olandan da, destek olmayan bütün dostlardan, bütün arkadaşlardan, bütün izleyicilerden Allah razı olsun. Hepinize çok minnettarım. Şimdilik videomuz bu kadar. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.